Bugün Subway Surfers oynayacağız. Benim tabletimin şarjı olmadığı için.
Benim tabletimden oynuyor.
Ana.
Onun şarjı olmadığı için. Bakalım biz izleyelim.
Lan. Tabletime öpücük mü?
Niye ıslak?
Yan yapmak daha da. Bir daha, bir daha.
Ver, ver, hayır ver. Hayır ya. <laughs> Zaten kolektif fotoğrafımı sildi. <laughs> Ondan sonra kodumu dedim. <laughs> Yastık fırlattık birbirimize sonra.
Ha, anlatma lan her şeyi.
<laughs>
Özelimize de mi giyiyor? Benim boyum olsa da bir yerli seni kaldırıyor. Aa! Sayı 1.80. Senin tip göze benzemiyor mu o ışıklar?
Evet.
Dönsene, dönsene.
<laughs> Video açık mıydı lan?
Duyma. Evet.
Aa?
Neyse duymamışlar.
<laughs>
Duymayın ha, duy. Altın toplamama challenge.
Niko topla ya. Sucuğum topla. Topla, topla. Topla.
<laughs> Tamam tamam.
Toplasana ya. Ya Rizgo. Bak alırım tabletimi elimden.
Ağlak. A. <laughs> Altın. Altın. Altın.
Vereceksin. Şimdi sıra bende arkadaşlar. Arkadaşlar reklam çıktı, pardon.
Yok, düşünsene ilk yerden ölüyoruz.
Ay. Aa.
Aa, o su. Kuş da öyle boş boş oturuyor.
Ben de şuraya zıplayamıyorum, tamam mı? Ölüyorum.
Hiç bilmiyorum. Siyah. Siyah. Siyah beyaz en küçük. Siyah beyaz en küçük Beşiktaş.
Al ya.
Ama en küçük dedim.
Ama iki şey anahtarım var ya. Hayır. Ha.
Arkadaşlar biz Fenerliyiz.
Evet.
Takım sormayın.
Evet. Hı.
Ana altınlayı almadım. Altın almama challenge.
Hayır ya, altın almamı çalış yapıyorsun.
Tamam.
Ta buradan duydum sesini. Ah!
İnci de kapıya tırmanmaya çalışıyor video için.
Tırmanıyorum doğrusu. Huya, pua.
Hua! Hua!
Nasıl?
Hua!
İyi yapıyor musun?
Hua!
Hocam altınları topla. Toplasana şunları. Toplasana.
İnci sen de yap. Bozarsan bir daha oynayayım. Arkadaşlar benim kadar pro olanlar yazsın. O sırada iki saniyede ölen İnci.
Ha, hemen 2 saniyede mi öldüm?
Ben evet.
Yo. Orkun Işıtmak.
Orkun Işıtmak. Orkun.
Seyyal. Rüzgarın sesi. <laughs>
Aa, alamadım.
A a a a.
Limited edition.
<laughs> La emitted, la emitted, la emitted. A a. Hızlanınca ne yapacağım bakalım.
Tepelerde gezen adam zamanı.
Aa, ver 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 ver.
<laughs> Tepelerde gezen adam.
Tepelerde gezen adam.
Tepelerde gezen.
<laughs> Şey o kadar şey ki. Ne çıkıyor?
Ya.
Para çıktı. Paracıklar gelsin paracıklar.
Payacı.
Bunlar ne kaykay çıktı.
Kay kay.
Aa! Arkadaşlar reklamlar bitmiyor reklamlar. <laughs>
Keşke onun reklamları engellemeyecek bir şey olsun.
Keşke.
İnterneti kapat.
Yok internet çalışmıyor.
Ama öyle de video çıkmıyor.
Evet.
Zın zın zın. Arabistan şey.
Aa!
Aa, çok kötü. Arkadaşlar gördünüz mü o zıplama şeyin neresine geldi?
Bu ne lan? Gelsin paracıklar, bütün paracıklar geldi. Şöyle.
Ben sıfır para toplama challenge yapacağım.
Ben de.
Para zaten bir bak.
Yarıyor. Kostüm almamıza yarıyor.
Senin ben. Ya kostüm ne yapacağım?
Hayır karakter yani.
Ama aldırtmayacağım. Para toplamama. Cihallenge. Challenge değil o. Cihallenge.
Challenge diye okunuyor. Cihallenge diye yazılıyor canım benim.
Ben cihallengi şakası. Yorumlarda sakın cahil falan <laughs> yazmayın.
Yazın yazın.
Yazarsanız İnci'yi abonelikten çıkarım.
Tamam tamam yazmayın.
Bak hemen.
Arkadaşlar Nil bütün sülalesini toplamış, tamam mı? Siz sakın ama uyumayın. Bütün sülalesini toplamış, 173 abonesi var. <laughs> Aa!
173. Bütün sülalesindeki
Tam.
Gerçekten.
Hop. Bir de bizden daha az videosu var.
Evet ya, biz daha çok video yapıyoruz. O daha az. Onun like sayısı daha çok. Bu nasıl iş arkadaş? Aa!
Limited Edition.
Aç bakalım. Açıyoruz. Para çıktı. 300 para.
Para çıktı. Sonunda.
Hadi bakalım.
2 saatlik reklam mı olur? Ya bir tane, iki tane, iki taneyle devam edebilecek miyiz acaba?
Para alacaksın. Almıyormuş. Al.
<laughs> Al mı diyorsun, alma mı ya? Bilemiyorum ki.
Alma bence.
Ya aldım. O almadım. Ya niye ya, niye? Niye? Onun içinden nasıl gitti o? Ya hala en az pay alma challenge. Yani az pay alma challenge. Böyle olur. <laughs> Ölmedim hala.
Ya ver, ver, ver şunu. Ya ver. Bu sayılmaz, bu sayılmaz. <laughs> Tamam, oynayalım bakalım. <laughs> Ölmedim ölmedim deyince anlıyorum öldüğünü. Ya! <laughs> Bir şey yaparsan baştan başlarım. <laughs> Bir anda ölmedim ölmedim. Ölmedim lan. Suko hayır. Ya yapma.
Para alamazsın.
Alacağım. Ya benim tabletim ya. İstediğimi yaparım.
Öl lan ben. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Öl lan artık. Video 800 olmuş.